Sahaflar Çarşısı'na hoş geldiniz. Hani o eski loş dükkanların arasında gezinirsiniz ya, burnunuza o eşsiz kağıt ve zaman kokusu gelir, eliniz ahşap bir rafa uzanır ve parmaklarınızın ucunda iki bin beş yüz yıllık bir hazine bulursunuz. İşte bugün bizim için o hazine, e, Sun Tzu'nun Savaş Sanatı. İlk bakışta insan düşünüyor, yani bu kadar eski, adı bile savaş olan bir kitap, neden Silikon Vadisi'ndeki bir girişimcinin, Wall Street'teki bir finansçının ya da siyasi bir kampanya yöneticisinin başucunda duruyor? Sadece askerler için değil yani. Bu bölümde de işte bize gönderdiğiniz kaynakları, yani eserin kendisine ve üzerine yazılmış asırlık yorumları masaya yatırıyoruz. Amacımız bu kadim metnin sırlarını aralamak ve içinde sürekli savaş kelimesi geçmesine rağmen neden aslında bir barış kitabı olarak görüldüğünü birlikte anlamak.
Bu gerçekten de konunun merkezindeki en büyüleyici paradoks. Savaş sanatı, adının yarattığı beklentinin tam aksine savaştan nasıl kaçınılacağını öğretir. Bir çatışmaya girmeden nasıl zafer kazanılacağını. Aslında tüm eserin üzerine kurulu olduğu ana doktrin o meşhur cümlede gizli. Savaşmadan kazanmak en büyük başarıdır. Bu da bize en başından şunu söylüyor. Bu kitap kaba kuvvetin değil, zekanın, zamanlamanın, psikolojinin ve en önemlisi hazırlığın manifestosudur.
Peki bu savaşmadan kazanma fikri nereden geliyor? Yani bu sadece zekice bir taktik mi, yoksa arkasında daha derin bir felsefe mi var? Kaynaklarımız eserin Taoizm ile olan derin bağına sıkça işaret ediyor.
Kesinlikle. Savaş sanatını sadece bir askeri talimatname olarak okumak, okyanusa yüzeyden bakmak gibi olur. Kökleri doğrudan Taoist düşünceden geliyor. Bunu en iyi anlatan kaynaklarda da geçen eski bir Çin öyküsü var. Üç şifacı kardeşin hikayesi.
Merakla bekliyorum.
Bir gün bir soylu, zamanın en büyük hekimleri olarak bilinen üç kardeşten en gencine soruyor. Diyor ki, aranızdaki en üstün şifacı kim? Genç kardeş hiç düşünmeden cevap veriyor. En büyüğümüz. Soylu şaşırıyor çünkü en ünlü olan kendisi. Neden diye soruyor. Genç kardeş de açıklıyor. Ortanca kardeşim hastalıkları ilk belirtileri ortaya çıktığında tedavi eder. Bu yüzden insanlar onun küçük hastalıkları iyileştirdiğini düşünür. Ben ise hastalık ilerleyip hasta acı çekmeye başlayınca müdahale ederim, büyük operasyonlar yaparım. Bu yüzden herkes benim ne kadar yetenekli olduğumu konuşur. Ama en büyük kardeşimiz, o, hastalıkları daha belirtileri bile ortaya çıkmadan oluşmasını engelleyecek şekilde tedavi eder. Bu yüzden onun ne kadar büyük bir hekim olduğunu kimse bilmez ve adı hiç duyulmamıştır.
İnanılmaz bir bakış açısı. Yani en büyük zafer, kimsenin fark etmediği, hiç savaş çıkmadığı için tarihe bile geçmeyen zafer midir?
Günümüzün bu her başarıyı duyurma kültürüne ne kadar da zıt bir düşünce.
Tam olarak bu. Sun Tzu'nun ideal komutanı o en büyük abidir. Savaş daha başlamadan diplomatik, psikolojik veya stratejik hamlelerle zaferi garantileyendir. Onun zaferi kanlı bir meydan muharebesiyle değil, rakibin savaşma iradesini kırmasıyla gelir. İşte bu yüzden zaferleri görünmezdir.
Felsefe gerçekten çok etkileyici ama bu görünmez zafer pratiğe nasıl dökülüyor? Yani tamam, savaşmayalım, peki ama nasıl kazanacağız? Bu soyut felsefeyi somut stratejilere nasıl çeviririz?
Hah, işte burada Taoizm'den gelen temel kavramların askeri stratejiye yansımalarını görüyoruz. Örneğin boşluk ve doluluk kavramı, Shi ve Su. Prensip çok basit. Kendi gücünü, yani doluluğunu biriktirip korurken, rakibinin zayıf, hazırsız ve savunmasız olduğu anları, yani boşluklarını hedef alırsın.
Yani bu şey gibi, bir boks maçındaki gibi, rakibinin yorulmasını bekleyip gardını düşürdüğü o tek bir anı kollamak, o boşluk anını.
Harika bir benzetme. Tam da bu. Becerikli bir lider, rakibinin enerjisini tüketirken kendi enerjisini biriktirir. Rakibini istemediği yerlerde savaşmaya zorlayarak onu yorar, sonra da kendi seçtiği en hazır olduğu yerde ve zamanda darbeyi indirir. Rakibin dolu olduğu, yani güçlü olduğu cepheye kafa kafaya saldırmak Sun Tzu'ya göre en büyük acemiliktir.
Bu doğrudan iş dünyasına uygulanabilir bir strateji. Küçük bir teknoloji şirketinin dev bir rakibinin ihmal ettiği niş bir pazara odaklanarak büyümesi gibi. Dev şirketin boşluğuna saldırması.
Kesinlikle. Bir diğer temel ilke, belki de en bilineni, su gibi olmak.
Sun Tzu başarılı bir orduyu akan suya benzetir. Şöyle bir düşünün, suyun belirli bir şekli yoktur. Girdiği kabın şeklini alır. Esnektir, yumuşaktır. Ama aynı su karşısındaki en sert kayaları bile zamanla aşındırır. En küçük çatlaktan bile sızar ve yolunu bulur. Strateji de işte böyle, sabit olmamalıdır. Düşmana ve değişen koşullara göre sürekli adapte olmalıdır.
Yani o meşhur biz bu işi hep böyle yaparız zihniyeti. Sun Tzu'ya göre bu yenilginin formülü.
Katı değişmez planlar yapmak en büyük hata. En büyük hata. Sun Tzu'nun kendi sözleriyle. Zaferi kazanma yeteneği, düşmana göre değişim göstermek ve koşullara adaptasyondan geçer. Buna deha denir.
Sabit bir plan, düşmana sizi okuması için, bir sonraki hamlenizi tahmin etmesi için verilmiş bir hediyedir. Ve bu bizi üçüncü ve en kritik stratejiye getiriyor: aldatmaca. Kitabın ilk bölümü şu cümleyle başlar. Tüm savaşlar aldatmacalara ve şaşırtmaya dayanır.
Bu eserin belki de en çok tartışılan yönü, güçlüyken zayıf görünmek, hareket halindeyken hareketsizmiş gibi durmak. Peki bu sürekli bir aldatmaca hali, liderin kendi ekibi nezdindeki güvenilirliğini sarsmaz mı?
Yani bu stratejinin bir sınırı var mı? Nerede bitiyor strateji, nerede başlıyor etik dışı davranış?
Bu çok önemli bir soru. Sun Tzu'nun bahsettiği aldatmaca, rakibin algısını yönetmekle ilgilidir. Kendi ordunuzu veya halkınızı kandırmaktan bahsetmez. Amaç, rakibin sürekli olarak yanlış hesap yapmasını sağlamak, onu kendi planlarından şüpheye düşürmektir. Yaklaşırken uzaktaymış izlenimi vermek, saldırmak üzereyken geri çekiliyormuş gibi yapmak. Bunların hepsi rakibin zihninde bir sis yaratır. Ve zihni sisli olan bir komutan rasyonel kararlar alamaz. Bu bir psikolojik üstünlük stratejisidir.
Su gibi olmak, boşluğu ve doluluğu bilmek. Bunların hepsi esneklik ve zeka gerektiriyor. Ama bu zekayı kullanacak bir kaptan olmadan gemi bir yere gitmez. Sanırım bu noktada Sun Tzu'nun liderlik üzerine söylediklerine geliyoruz. Bu stratejileri uygulayacak ideal lider nasıl biri olmalı?
Tam olarak öyle çünkü en parlak strateji bile onu uygulayacak lider kötüyse işe yaramaz. Sun Tzu'ya göre ideal bir liderde beş temel özellik olmalı ve bunlar mutlak bir denge içinde bulunmalı. Zeka, güvenilirlik, insanlık, cesaret ve kararlılık. Birinin eksikliği veya fazlalığı felakete yol açar. Mesela sadece cesur ama zeki olmayan bir lider, ordusunu düşüncesizce tehlikeye atar. Sadece insancıl ama kararlı olmayan bir liderse disiplini sağlayamaz.
Bu denge meselesi çok kritik. Günümüzde de görüyoruz. Bazen çok zeki ama insan ilişkileri zayıf liderler ekiplerini dağıtabiliyor. Ya da çok sevilen ama stratejik vizyonu olmayanlar şirketlerini batırabiliyor.
Kesinlikle bu dengesizliğin ve kontrolsüz gücün ne kadar yıkıcı olabileceğini anlatan, kaynaklarımızda geçen Batı Yolculuğu metninden çok güzel bir alegorik hikaye var. Sihirli Maymun'un hikayesi.
Bu maymun hikayesini merak ettim. Liderlikle ne ilgisi var?
Şöyle ki, bu maymun doğaüstü güçlere sahip yenilmez bir savaşçı. Ama bu muazzam gücü bilgelik ve öz kontrolden tamamen yoksun. Sırf gücünü göstermek için ölümsüzlerin şölenini dasıyor, cenneti alt üst ediyor. Onu durduracak kimse yok. Kısacası zeki ve cesur ama insanlıktan ve dengeden yoksun. Ta ki Buda'yla karşılaşana kadar. Buda onu cezalandırıp bir dağın altına hapsediyor. Yıllar sonra bir şartla serbest bırakılıyor. Artık bu gücünü sadece kendisi için değil, tüm toplumun aydınlanması için. Yani daha büyük bir amaç uğruna kullanacak. Ama kontrolü kaybetmemesi için de başına sihirli bir halka takılıyor.
Ne zaman tutkularına, öfkesine kapılıp yanlış bir davranışa kalkışsa bu halka başını sıkarak ona dayanılmaz bir acı veriyor ve kendini kontrol etmesini sağlıyor.
Bu metafor beni gerçekten etkiledi. Çünkü sadece liderlikten bahsetmiyor, aynı zamanda hırsın ve yeteneğin bir amaç ve öz kontrolle dengelenmediğinde ne kadar tehlikeli olabileceğini de anlatıyor. Güç, bilgelik halkasıyla kontrol edilmeli.
Aynen öyle. Ve bu bilgelik halkasının en önemli işlevi duygusal kararları engellemek. Bu Sun Tzu'nun liderlikteki en net uyarılarından biridir. Kitabın Ateşle Saldırı bölümünde çok çarpıcı bir söz var. Diyor ki, öfke neşeye gazapa dönüşebilir ancak yok olmuş bir ülke varlığına bir daha asla kavuşamaz. Ölüler yeniden canlanamaz. Bu yüzden bir lider asla öfkeyle ordusunu sevk etmemeli, kişisel bir hırs veya gazap içinde savaş kışkırtmacılığı yapmamalıdır. Kararlar her zaman soğukkanlı bir akılla alınmalı, anlık duygularla değil. Konuştukça anlıyorum ki tüm bu stratejilerin, psikolojik oyunların ve liderlik vasıflarının temelinde aslında tek ve çok güçlü bir şey yatıyor. Bilgi.
Doğru bilgi olmadan ne esnek olabilirsin, ne boşluğu görebilirsin, ne de doğru kararı alabilirsin.
Her şeyin başlangıcı ve sonu bilgi. Sun Tzu'nun belki de en bilinen sözü bunu mükemmel bir şekilde özetliyor. Kendinizi ve karşınızdakini iyi tanıyorsanız, yüzlerce savaşa bile girseniz sonuçtan emin olabilirsiniz.
Bu sözü hepimiz duymuşuzdur ama genelde sadece rakibini tanı kısmına odaklanıyoruz sanki.
Evet, ama Sun Tzu için ikisi de eşit derecede hayati. Rakibini tanımak sadece asker sayısını bilmek değil. Bu rakibin psikolojisini, alışkanlıklarını, korkularını, neye öfkelendiğini, hangi komutanının kibirli, hangisinin korkak olduğunu anlamaktır. Günümüz iş dünyasında buna rakip analizi, pazar araştırması diyoruz. Ama en az onun kadar kritik olan, hatta daha zor olan bir şey var. Kendini tanımak.
Kendini tanımak ne demek bu bağlamda? Kendi kapasiteni, limitlerini bilmek mi?
Evet. Kendi ordunun moral durumunu, lojistik kapasiteni, kendi zaaflarını, hangi komutanının ne zaman hata yapmaya meyilli olduğunu bilmek. Bir şirket için bu, kendi güçlü ve zayıf yönlerini, hani SWOT analizi deriz ya, onu bilmektir. Kendi kurumsal kültürünü, ekibinin baskı altında nasıl tepki vereceğini bilmektir. Sun Tzu cümlenin devamında uyarır. Kendinizi bilip düşmanı bilmiyorsanız kazanacağınız her zafere karşın yenilgiyle de tanışabilirsiniz. Ne kendinizi ne de düşmanı biliyorsanız sizin için gireceğiniz her savaşta yenilgi kaçınılmazdır.
Bu yüzden mi eserin son bölümü tamamen casusluk ve istihbarat üzerine odaklanıyor?
Yani bu kadar felsefi bir metnin bu kadar pragmatik bir konuyla bitmesi ilginç.
Bu aslında çok mantıklı bir son. Sun Tzu için doğru, zamanında ve güvenilir bilgi olmadan hiçbir strateji işe yaramaz. Felsefe ve strateji ancak doğru bilgi temeli üzerine inşa edilebilir. Başarı casusların getirdiği bilgiye ve o bilgiyi doğru yorumlama becerisine bağlıdır. Hatta o kadar ileri gidiyor ki casuslara cömertçe para harcamaktan kaçınmayı tümüyle insanlık dışı olarak nitelendiriyor. Çünkü ona göre bilgiye yatırım yapmamak, binlerce askerin hayatını ve devletin servetini riske atmak demektir. Bilgi eksikliği gereksiz kayıplara ve yıkıma yol açar. Bu yüzden bilgi, savaşı önlemenin ve gerekirse en az kaybla kazanmanın anahtarıdır.
Peki, tüm bu konuştuklarımızı bir araya getirdiğimizde, Sahaflar Çarşısı'nda bulduğumuz bu tozlu kitaptan bugün için ne çıkarmalıyız? Tüm bunlar ne anlama geliyor? Aslında şu anlama geliyor. Savaş sanatı bir savaş kitabı değil, bir çatışma yönetim rehberidir.
Nihai amaç, mücadeleyi en az kayıpla, hatta mümkünse hiç mücadele etmeden kazanmaktır. Zaferin en saf, en zarif hali, kan dökülmeden, rakibin savaşma azmini psikolojik olarak kırarak elde edilendir. Ve bu da ancak derin bir hazırlık, kendini ve rakibini tanıma, koşullara su gibi uyum sağlama ve duygusal değil, akılcı kararlar alma ile mümkündür. En büyük zafer, hiç yapılmamış olan savaşta kazanılan zaferdir.
Harika bir özet. Bu kadim metnin neden hala bu kadar güçlü ve geçerli olduğunu şimdi çok daha iyi anlıyorum.
Sun Tzu, bir rakibe karşı zafer kazanmanın yollarını anlatıyor. Peki bu ilkeleri hayatınızdaki bir rakibe değil de üstesinden gelmeniz gereken bir zorluğa uygulasaydınız ne olurdu? Örneğin bitirmeniz gereken karmaşık bir proje, girmek zorunda olduğunuz zor bir müzakere veya ulaşmak istediğiniz kişisel bir hedef. Bu zorluğa karşı savaşmadan kazanmak sizin için ne anlama gelirdi? Onu kaba kuvvetle yenmeye çalışmak yerine çatışmayı topyekün anlamsız kılacak o görünmez zaferi nasıl elde edebilirdiniz?